Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paris Saint Germain Galatasaray maçımızı oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu maç artık yani şöyle diyeyim ben size, son maç. Yani bu maçı kazandık. Kazanırsak bizim için iyi olacak. Yani puan farkı kaç? dört ise bir boka yaramaz ama üç ise çok işimize yarar. Neyse arkadaşlar. Ee, bu maç yani her türlü gruplardan çıkıyoruz. Gruptan çıkma maçı. Maçı başlat diyorum. Doğru adam kaleye vuracak. Neymar free kick kullanıyor. Evet hemen olmaz zaten. Sinirlenirdim yani. Kaleci Muslera doksanlık arkadaşlar. İbrahimovic sazı eline aldı. Uzaklardan bir şut. İbrahim atar. İbrahim gol! Gol lan! Gol! Gol be! İbrahimovic! Gol bir sıfır. Allah'ım! Moreno at iki. At öne geçelim haydi. Gol iki. Aman Allah'ım Moreno. Hadi ya Allah'ım çok güzel. Allah'ım çok güzelsin Allah'ım. Allah'ım çok güzelsin. Öf çok iyi başladık be. Şutu yapıştırdı. Çok iyi be, çok iyi be, çok iyi. Of. Çok iyi geliyoruz. Abi çok iyi geliyoruz. Ya Çağlar yapma Çağlar. Zaha fena değil böyle şutlarda ama Zaha öyle şutları dışarı atıyor. Bence gol değil. Evet dedim çünkü. Aa, kaleci kalesinde devleşmiş. Uzaklardan hayır ya, İbrahimovic atar sadece. Sen atamazsın kardeşim. Sen atamazsın. İbrahimovic o ya. O İbrahimovic. Talisca çok iyi vurur be. Talisca var ya. O ah be. O kadar övmüştüm Talisca seni. Dakikası. Hemen üstünden dışarıya. Hayır. Dio, Diallo diye bir oyuncum var lan bunlarda. Gol attı lan. Golü çekiyor ve çok estetik bir gol atıyor. Pozisyonuna sokuyor. Allah'ım gol. üç. Hayır abi çok korktum gol attık diye. Ya çok sevinecektim var ya. Talisca şut. Abi biz niye bu kadar atak yapıyoruz ya? Talisca şutu çekiyor dışarıya. Talisca ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Hadi be gözünüzü seveyim. Gözünüzü seveyim. Çok attın, ilk yarı önde bitirdik. Tamam mı? üç bir. Gol be! Gol be gol! Gol! Allah'ım. <laughs> Paris yeniyoruz ya. Paris yeniyoruz. Paris yeniyoruz. Paris.
Oynuyoruz, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim var ya ilk maçta ne, ne işte bak bu bu be İbrahimovic. Defansları çok kötü ya. İşte bu be. Paris'e de koyuyoruz lan. Buradan döner mi? Cicciarotti voley vuracak. Cicciarotti bizim forvet çok iyi abi. Cicciarotti dışı kaleci galiba. Dışarıya. İbrahim Muslera. Ne yaptı oğlum kaleci? Kasti foul mu yaptı kaleci? Çıkıyor. Salak bir oyuncu giriyor Iniesta'nın yerine. Orta Mbappe topa doğru yükseldi ve gol. Yedik galiba. Uf, çok iyi. Çok iyi. Ne yazık ki mi? Kusursuz bir abi kusursuz bir orta dediyse gol olur bak. Demedi demeyin. Osimhen'i ne zamandan oynuyorum desem yalan olur. Kani. Zaha şutu için açıyı bulmuş. Zaha üç dört yaptın, dört yaptın, dört yaptın, dört yaptın, dört. dört yaptın oğlum. Çok iyisin be. dört. Mükemmel. Neymar gibi bir oyuncu, mükemmel bir frikik noktası. Atar oğlum Neymar. Abi ne oluyor? Allah Kur'an çarpsın antrenman kampına basmadım ya. Ya yemin ederim antrenman kampına basmadım. Bassam vallahi söylerim. Abi çok kaçırıyorlar. Kalecimiz çok iyi bizim Muslera. Bak kaleci arkadaşlar. Oyun giriyor. Çıkan oyuncu Kimpembe. Kimpembe? <laughs> Bitir hocam. Bitir hocam. Bitirme lan. Bir tane daha atar mıyız? Hayır, Mbappe gole doğru gidiyor. Gol. Bak biliyorum ben bu oyunu tanıyorum abi. Değilmiş. Biz atacağız. Biz atacağız. Biz atacağız. Hocam biz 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 biz. Şu an bir atak gelirse gol. Yok. Bitti. Ve yemin ederim nefes kesen menajer Galatasaray takımını nasıl hızlanmış. Takım olarak çok şans yakaladılar ve kesinlikle galibiyet hak ettiler. Morata mükemmel bir oyuncu ama bu takımda forvet oyuncu en iyi oyuncu falan. Hala top yakalamak için başım çekilecek. Son on altıya kalıyoruz. Ne?
Run.
Yarın Manchester City maçımız var. Abi sıçtık. City gelmez be. City de gelmez anasını satayım. Coleman doksan birlik olacak. Talisca doksan üçlük olacak. Cicciarotti doksan birlik olacak. Yapma be ya. Yapma be. Yapma işte anasını. Ne yapacağım şimdi ben?
Yapacağım antrenman kamp basacağım. Başka yapacak bir şey yok. Basacağım abi. Yani yenildim mi bitti yani. Bak basmadım, bak ikinciyi basacağım. Bak geçmişe bakayım arkadaşlar. Bakın Paris Saint Germain bir tanesine bastım. bir sıfır yenildiğimiz. Neyse. Of, şunların takımı göremiyoruz mu? Dur abi ya bakın. Üf. Biz par bak Manchester buradan kaçıncı çıkmış? Ne yapalım? Ne var? Şeye bakalım. Hmm. Durum fikstür. Son altı Inter, yani Atalanta Paris'e geliyor. Ben buradan çıkamam gibime geliyor. Rövanşı da var. Tamam. Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Maçı kazanayım abi. İlk maç Türk Telekom'da zaten. Alırız bunu. İkincisinde basarım. Yani inşallah alırım. Şöyle yapacağım. Takımlara bakacağım. Buradan. Lig tablosu diyeyim. Menajer listesi ne oldu bak? Ne oldu? Menajer listesinde birinciliğe çıktım. Ne oldu? Ne oldu? Benimle taşınacak geçiyordunuz. Manchester City'nin hocası. Aha, menajer puanı benden ya yüksek. Olabilir. Tamam. Şöyle diyeyim, maç takvimi diyeyim. Yok, maç takvimi. Lig tablosu diyeyim. Menajer listesi diyeyim. Hmm, en güçlü. Oha, Zaha da iyiymiş lan. Kadro değeri. Oha birader. Bakalım yeni tra- Lacazette, Sterling, Agüero, Pereira, De Bruyne. Her türlü bize iyiler bunlar. Alvarez olsun, Chaos, Smalling, hmm, Schmeichel. Bunlar bizi yener. Yenilirsek şansa yenileceğiz. Neyse arkadaşlar, şimdilik videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Maçımız çok iyiydi gerçekten. Son on altının ilk maçı için yarını bekleyin. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.